Hepinize iyi geceler diliyorum arkadaşlar. Bugünkü konumuz oyunculuk drama ile alakalı bir şeyden bahsedeceğim size. Gerek izlediğimiz dizilerde özellikle duygusal bir sahneler var. Çekilen oyuncuların bir sahnesi var. Bu sahnelerde nasıl ağladıklarını gelin size göstereyim. Kısa yolundan göstereyim kendimce. Belki bilirsiniz, yani birçok kişi bilir bu. Öncelikle ağlamadan önce kendimize önce bir bakıyoruz şu şekilde. Ayarlıyorum önce. Şöyle soğanı alıyorsunuz, tamam mı? İçine şöyle gözünüze zarar vermeyecek kadar alt torbaları siliyorsunuz böyle torbalar. Şuradan şöyle, şimdi şunu da şöyle deniyoruz. Sonra gözümüzü bastıracağız. Hafif yanmaya başlıyor arkadaşlar. Bazıları farklı türlü şeyler deniyor. Gördüğünüz gibi en azından bir damla olmasa bile nasıl ağlamış olduğuna dair şeyleri gösteriyorum size. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümümde de başka bir konulardan bahsedeceğim. Hayırlı geceler diliyorum.